Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Anpa Gros'a gittik. Hamur aldık. İkra merhaba.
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 Abone oynuyor.
Evet, hamur oynuyor.
Dur.
Evet.
İkra da konuşsun.
Anpa Gros'a. Hadi İkra sen de konuş.
Abone oynuyor.
Ne oynuyorsun?
Ab hamur
Abone oynuyor.
Evet.
oynuyorum.
Ablanla ne yapıyorsun şu anda İkra?
Abone oynuyor.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda İkra ablasıyla birlikte hamur oynuyor. İkra, sen nerelisin?
Baba.
<laughs>
Ne?
Baba.
Bayburt mu?
Baba.
Ya var ya, var ya, var ya.
Bak.
Evet, bir saniye, bir saniye. İkra, sen kaç yaşındasın?
5.
5 mi?
5.
Tamam.
Bitti.
İkra, bir şey söyleyeceğim sana. Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ya yalan söyleme. Beni sevmiyorsun sen.
Ben dedim.
Evet. İkra, ne diyorsun arkadaşlara? Hadi bakalım, kanalımıza abone ol da İkra.
Oynatalım mı?
Evet. Kanalıma abone olun de.
Oynamadın.
Evet.
Kanalımıza abone olun. Like atın. Şimdi abim yayında.
Evet. Abinin de kanalın adını söyle.
Tafa Batuhan Aydın. Like atın. Abone olun.
Kendi kanalını da söyle tekrar.
Hatice Melike Aydın. Sen söyle Hatice Melike Aydın.
Acı aldım.
Şimdi arkadaşlar ne yapacak biliyor musunuz?
Evet.
Bunu böyle alıyorsun. İkra hazır mısın?
Evet.
İkra.
Bitiriyoruz Hatice. Sonra bir daha atarız.
Babacığım gerek yok. Bitirmeyelim artık.
Bitirelim. Bitirelim, bir daha çekeriz.
Bye.
Hadi görüşürüz. Öpücük ver arkadaşlar.
Bye bye. Öpüyorum.
Elini sürmüyorsun.
Abone oynatma.
Bay bay deyin.
Bye bye.
Görüşürüz de İkra.
Slime.
Görüşürüz de.
Bakın arkadaşlar slime.
Görüşürüz.
Slime.
Evet.
Slime'ın da videosunu çekelim artık.
Hadi veda et, sonra çekeriz.
Bye bye.
Bye bye.